Merhaba vatandaş. Demek evden sıkıldın. Bir senedir evde oturuyorsun. Koronavirüs var çünkü. Evet biliyorum. Sosyalleşmek mi istiyorsun? Gezmek mi istiyorsun? Aynı zamanda şarkılar mı söylemek istiyorsun? O zaman gideceğin sağlıklı tek bir yer var. Tuf tuf, AK Parti Kongresi. yüzde yüz sağlık güvencesiyle her tarafı sizler gelmeden bir saat önce temizliyoruz. Sizlere özel hazırlanmış şarkı listeleriyle Sayın Cumhurbaşkanımızın dinleyeceği bütün sloganlar kağıtlarda yazıyor. Size sa- sadece tek kalan alkışlamak ve önünüzde yazanları okumak ve çevrenizdekilerle sosyalleşmek. Korona salgını sırasında sosyalleşmek, hem de maske, mesafe, temizlik kurallarına uyarak sosyalleşmek sadece bizim ülkemizde var. Teşekkür ederiz. Reklamlar. <laughs> Olsun bunu bana değil, iş var canım yavrum, çalışan her yerde iş var, kurban olayım nasıl?
Şu telefon ya, cep telefonu. Ben şahitim.
AK Parti üye oldum. Resmi olarak nedir? Kayısı adam demiş ki Bahadır Deccal zuhur etse ikinci turda Erdoğan'ın rakibi olsa nerede kaldın ey koca yiğit derim diyor, senin ben amına koyayım. <laughs> Lan ne adamsınız ya siz gerçekten. <laughs> Alnımla basarım o yazsam. Siz kötü adam bakın. Siz taraf olmuşsunuz. Ha. Ha dünkü mevzu mu? Şey kafes diyor. Oğlum Eray. Çok iyi lan. Oğlum bak müthiş bir fikir. İkimiz teke tek çıplak kafes dövüşü ama betli. Gelen parayı da ikimiz yarı yarıya. Senin İmamoğlu Pervin Buldan'la ağaç dikiyor. Oh, diksin aslanım benim be. Dik bir tane de benim senin İmamoğlu'nu. Sanki İmamoğlu benim şeyimde yani. Benim kontrolüm altında. Alo. Ekrem Bey nasılsınız? Hmm. Pervin Buldan'la ağaç dikin bugün. Aha. Vallahi dik, yanına bir tane de benim için dik. <laughs> Ne oluyor kanka? <laughs> Geliyoruz ona da bakacağım. Biz liseli olarak orospu çocuğu olduğumuzu <laughs> düşünmeye başladık, estağfurullah. <laughs> Bakalım iki hafta bunu çekeceğiz. Gerçi bu iki hafta çekeceğiz derken şöyle bu uzun bir süre devam edecek aslında.
Siyaset.
Sana katılmıyorum dostum. Bence H D B hiçbir şekilde kapatılmamalı. Eyvallah. Ve APO asılmamalı. Siyaset böyledir. Ülkemizin bekası için bu durum şarttır. Böyle düşünüyorum. Çünkü ben bir orospu <laughs> evladıyım. Ya, ben de okuyorum ciddi ciddi amına koyayım. <laughs> Kral Elay, Kral Eray'la V S olacak mı İstanbul'da? Eray! Eray! İstanbul'a geliyorum. Teke tek atalım canlı yayında. Betli paralar yarı yarıya. Cukka. Amına koyayım. Kral Eray versus Mehdi Bixi. Ana. Oo. Hayır oy.
Hamdım, Türk'üm, hamdım, lamdım,
Hamdım, piştim, yandım. Amına koyduklarım falan. <laughs> Yunus Emre'den seçmeler. Hamdım, piştim, yandım. <coughs>
Türk'üm. İyi dersler. Teşekkürler. Ha, TikTok'luk yaparım.
Efendim?
TikTok'luk yaparım.
Derin Devlet otuz bir ileride kötü bir şey paylaşırsa seni bulurlar. Şaka. Sayın savcım şaka. Şaka. Hadi bakalım. Bu bir mizajdı. Alakası yok. Şimdi konuların hiçbir işte bu, bu yani bundan bahsediyorum. Konu saptırma yani. Hiçbir alakası yok mevzuyla. sekiz yüz değil isterse sekiz bin lira olsa bile bu vatanı bölenmeyeceksiniz. Ezan dinmez dolar inmez. Şimdi bak dırırırırı diyerek Türk bayrağı çıkacak değil mi? La benim de bu arabadan olsa <coughs> belli ki iyi bir araba. Ve ben de derim ki evet yapamayacaksınız. Üf. Evet ya gençlik biziz, küfrediyoruz. Amına koyayım evet. Bak küfrettim, gencim. Desteklediğim görüş de belli. Ben milletin karısına kızına tecavüz etmiyorum. Yetimin parasıyla altıma Mercedes çekmiyorum. Halkın vergilerini cebime atmıyorum. Çalmıyorum, çırpmıyorum, küfrediyorum. Milletin gireceği işe yeğenimi yerleştirmiyorum. Kul hakkı yemiyorum. Ben küfrediyorum abi. Ha bunlar günah değilse de bu günahsa da iyi yani. Herkes benden uzak dursun çünkü ben burada küfretmeye ve konuşmaya devam edeceğim. Oturun ağlayın siz de. Kim ciddiye alıyor?
Onun için memleketi terk etsinler.
Sizce gençlik ne durumda? Gençlere
Ya benim sağ testisi muhtemelen yumruğunuz kadar. Hepinizi ezerim. Ona ayağınızı denk alın. Kafanıza vurur mal ederim. Bir daha da ayağa kalkamazsınız. Tamam.
Peki nasıl hissettiniz?
Çok garipti. Yani çok garip bir olaydı. Genelde bayan
Vallahi hiç bilmiyorum. Bilmiyorum ki. Ben iki kere ikiyi bilmiyorum. Bilmiyorum ki hiçbir şey.
Devam ediyoruz efendim. Bahadır, yayıncılık nasıl başladı be?
Yayıncılık şöyle başladı. Ben Jahrein izliyordum. İlk başta.
Aa, kim o?
Evet. Bir tane sakallı bir şişko. Hiç de sevmem. Jahrein izliyordum ama böyle tam Twitch yeni Twitch oldu olacak olmam işte Justin T V, Cartcut falan böyle ta eski tam o aralar böyle bir piksel Jahrein vardı. YouTube'a falan videoları o dönem çok deli düşüyordu. Şu zaman şu andan daha fazla düşüyordu. Bayağı bir, bir buçuk sene falan izledim. Belki daha uzun.
Ama duaya, gülümsemeye önem ver. Konuşma.
Orospu çocuğu, bekle geliyorum.
Sen sanıyor musun bu kadar adam işsiz, aç evde?
Evet. on milyon işsiz. Bunu Türkiye'nin Türkiye İstatistik Kurumu söylüyor. Devletin kurumu söylüyor. O yalan mı söylüyor kardeşim?
Bak çıkar telefonunu.
Telefonlarımızı çıkaralım mı abi?
<laughs> Bu ne? Çok iyi. Çünkü kadına zina serbest. Biz bu sözleşme, biz bu kanunu gözden kaçırmışız. Ben sözleşmeyi az önce okudum. Böyle bir kanun göremedim. Gözümden kaçmış demek ki. Bu zinadan dolayı boşandıkları zaman adam kendisini aldatan kadına ömür boyu nafaka ödemek. What the fuck? Aa oğlum, bir İstanbul Sözleşmesi'nde bununla alakalı hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey arkadaşlar, hiçbir şey yok. Delireceğim. Kaldı ki hukuk, bunu senin hukukun değerlendiriyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hukuku değerlendiriyor. Aldatma e, kesin ayrılık sebebidir ve eğer aldatıyorsa bir taraf, aldatan tarafa nafaka falan ödenmez. Nafaka hakkını düşürür aldatmak. Ya da başka birisiyle beraber olmak ya da ayrılmak istemek. Delirdiniz mi? Bu şey gibi Lozan'ın gizli madde. Önce okuyun. İlk inen ayet ne diyor? İkra. Bismi rabbikellezi halak halakal insane min alak. İkra ve rabbukel ekrem. Oku oku Allah oku. De dört yüz lira mı beş yüz lira mı ne para verdik yola arkadaşlar. Yoldan geçmek için ya dört yüz liraydı ya beş yüz liraydı. Yalan olmasın. Para ödedik. Yoldan geçebilmek adına. Yol! <laughs> Yeter artık, sinirlendirmeyin beni. Ya ben hem vergi ödüyorum yol yapılsın diye, sonra yoldan geçince de yola para ödüyorum.
Koyup selam Twitch, siz beni bir ön tarafa getirin, bak arkadaki Atatürk'ü de görüyorsunuz, Atatürkçüyüm. Siz bu Atatürk'ün e, yüzü suyu hürmetine, at, atamın yüzü suyu hürmetine beni e, Türkiye'nin başına getirin. Ben sonra hepinizin bir güzel anasını belleyeceğim diyendedir. İstersen e, şey yap, ne onun adı?
Yayıncı mı bu arkadaş? Bu ne abi? Cumhurbaşkanı Erdoğan kalp rahatsızlığı sonrası kaldırıldı. Hastanede hayatını kaybeden sanatçı Rasim Öztekin için başsağlığı mesajı yayınladı. Ha.
Ve doğruyu emrediyorsa bunu din emrediyor diye karşısında mı duracaksınız?
Ya ne diyorsun ya?
İki tane ayyaşın yaptığı yasa.
Allah la ilahe illallah.
İki tane ayyaşın yaptığı yasa.
Skin the color of bark. Clothes smell.
Tüylerim diken diken oldu. Ananı sikeyim. Oğlum.
Vış vış. Vay. Ben tam bir maçoyum. Who's your babo baby, ben kruyum. Issızda seni bekliyorum. Tadıma var canı yanıyorum. Alfayım.